Evet, bugün de Gülşehir'deyiz. Gülşehir halkımızın referandum hakkında görüşlerini alacağız. 16 Nisan halk oylamasında kararınız nedir?
Evet.
Neden evet?
Türkiye'nin istikrarı için.
18 maddeyi okudunuz mu peki?
Okudum.
Peki evet demenizde siyasi görüşünüzün etkisi var mı?
Şu anda siyasi görüşüm değil, Türkiye'nin gelişmesi için.
Tabii ki evet.
Neden evet?
Her şey için evet.
18 maddeyi okudunuz mu peki?
Okudum. Güzel. Değerlendirmeleri çok güzel. Reis için her şey evet.
Vallahi şimdi Allah var, benim niyetim evet.
Neden evet?
Ben daha yaşım 66, daha ben bunun gibi gelmiş geçmiş hükümetlerde bunun gibi hükümet görmedim daha.
Peki seçilme yaşının 18'e düşürülmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olabilir, olabilir, gayet normal olabilir. Yani bundan önce hükümet yok muydu? Bundan önce yani devletin makineleri yok muydu? Gücü yok muydu? Niye bunu yaptığını yapamadılar? Niye yapamadılar acaba?
Evet de basacağız, evet.
Neden evet?
Milletimize, vatanımıza için.
Hayır.
Neden hayır?
Neden krallığı birine verelim? Kral lazımsa memlekete ben varım. Ben imparatorum zaten. Hun İmparatoru 1. Levent.
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Türkiye'nin istikrarı için. Başta başkomutanımız olduğu için. O varken başka bir ikinci şahsa ihtiyaç yok olmadığı için.
Peki 18 maddeyi okudunuz mu?
18 maddenin çoğunu okudum. Ama hepsini okumama gerek yok ki. 18 bir 18 daha yap, 36 yapar. O da Recep Tayyip Erdoğan yapar.
Evet kardeşim, ne olacak?
Neden evet?
Recep Tayyip Erdoğan evet dediği için evet.
Peki Peki 18 maddeyi okudunuz mu?
Olduğu için evet. Okudum. Okudum. Hepsi de uygundur. Uygun olmasa da Recep Tayyip Erdoğan diyorsa zaten uygundur.
Tabii ki evet.
Neden evet?
Yani evet demeyelim de FETÖ'nün, Avrupa'nın, Kandil'in, yani Türkiye karşı da odakların yanında mı yer alalım?
Peki 18 maddeyi okudunuz mu?
Tabii ki okudum.
Peki evet demenizde siyasi görüşünüzün bir etkisi var mı?
Tabii ki var. Her zaman reisin yanındayız biz.
Evet.
Neden evet?
Neden mi? Ülke için evet.
18 maddeyi okudunuz mu peki?
Okudum.
Peki evet demenizde siyasi görüşünüzün bir etkisi var mıdır?
Var. Yok. Sadece Türk bayrağı için evet.